Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ben Sungur abinin şeyi isteği üzerine bazı hususları sizlere arz etmeye çalışacağım. Birincisi, bütün kardeşlerimizin bayramını tebrik ediyorum. İkincisi, Sungur abiye daha önce arz ettim ama şu anda tamamlandı. Sizin de duymanızda faide mülahaza ediyorum. Elhamdülillah Üstad'ın hem ezberlediği doksan kitabı çıkardık, hem iki tane icazetini Resulullah'a kadar ulaştırdık. Hem de kendisinin şeceresini, şecere-i nesebiye dediğimiz soyunu baba tarafını tamamladık. Anne tarafından sadece bir şecere eksik. Bilgiler tamam ama belgemiz eksik. Yani inşallah o da geliyor. Kuzey Irak'tan geliyor. Malumunuz Üstad Hazretleri babası Hazreti Hasan radıyallahu anh'ın neslinden ve Abdülkadir Geylani Hazretlerinin torunu. Yani Osmanlı ıstılahıyla şerif. Üstadın ben seyit olduğumu bilmiyorum demesi Osmanlı ıstılahı açısından doğru. Çünkü ona şerif diyor Osmanlı, seyit demiyor. Seyit halk dilinde evladı Resul olan herkese söyleniyor. Onun için Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri de öyle. O da babası tarafından şerif, annesi tarafından seyit. Üstadın annesi tarafından da seyit olduğuna dair kırk bir dedeyle Resulullah'a giden şeceresi hepsi çıktı. Son şecere gelirse inşallah hem Türkiye basınına hem de dünyaya bu hakikatleri duyurmaya devam edeceğiz. Allah nasip ederse. Bir önemli husus, tabii bu da çok manidar. Ben Cenab-ı Hak nasip eyledi, Bitlis'e gittim. Elimdeki belgeler ışığında tabii üstadın beş altı tane dedesi Nurs köyüne yakın otuz otuz beş kilometre uzaklıkta ve bir Hizan'a da otuz sekiz kırk kilometre uzaklıkta olan Korsınç köyünde bulunuyor. Orası çok enteresan. Duymanızı isterim, ziyaret etmenizi isterim. Üstadın hem anne hem de baba tarafının mezarları hemen hemen önemli ölçüde orada. Bunu biz Irak'tan gelen belgelerden öğrendik. Köylüler bilmiyor. Köylüler bilmiyor. Yani enteresan tarafı Nurslular bilmiyor. Ama biz o Korsınç'a gittik. Altı tane dedesi var üstadın. Tabii orada çok yabani bir yer. Yani düşünün, ben çıkamadım. Beni zorla, kalbim de biraz zorlayınca sırtlarını alıp çıkardılar yani o kabre. Çok manidar olan bir şey hatıra nakledeceğim ben. Köylüleri topladım. Bir defa cuma namazın şeyde öğle namazında caminin yüzde seksen beşi doluydu. Sonra dışarıdakilerden sordum. Dediler ki bu Korsınç köyü ile Sermit köyü, Sermit köyü mezra. Yani üstadın iki dedesi de orada yatıyor. Eskiden yarı yarıya Ermeni ve Müslümanmış. Şimdi tamamı Müslüman. Ama Korsınç tamamen Müslüman.
Dedim ki siz nesliniz hakkında ne biliyorsunuz? Bütün köylülerin hiç üstadı duymuşlar sadece. Üstadla alakalı ciddi bir bilgileri yok. Önce ben anlatayım. Müsaade eder misiniz abi? O köylülerin anlattığının bizim belgeler ve ilim ışığında nasıl uyuştuğunu görmek için. Şimdi nasıl Üstad Hazretleri gelmiş? Yani ta Korsunca kadar. Ben önce anlatayım ki köylülerin anlattığını uyuşmasını göresiniz. Malumunuz Abdülkadir Geylani Hazretleri e, yani altıncı Hicri asrın başında işte Bağdat'ta büyük şeyler yapmış. Orada on dört tane oğlu var. Üstad Hazretleri'nin iki tane, bir oğlu Abdülaziz Efendi, bir oğlu da Abdülrezzak Efendi. Abdülrezzak Efendi tabi uzak yönden annesiyle birleşiyor. Ama direkt değil çünkü annesi biliyorsunuz Hazreti Hüseyin radıyallahu anh. Kader ilahi Abbasi halifesi zulmetmiş Abdülkadir Geylani'nin çocuklarına. Ve hatta bir torununu da öldürmüşler. Bunun üzerine o mübarek Seyyid Abdülaziz kaçmış. Nereye kaçmış? Kuzey Irak'a kaçmış. Musul'a bağlı Sincar denilen bir kaza var şu anda. Oraya kaçmış. Oranın yanında Hiyal diye bir köy var. Şu anda harap. Şimdi iki üç gün önce Kanuni Sultan Süleyman'ın Sult-, e, Seyyid Abdülaziz'in ruhuna ve Abdülkadir Geylani'nin ruhuna dev bir vakfiyesini buldum Osmanlı arşivinde. Renkli. Yani o aile. Orada Hiyal denilen dağlık bölgede yerleşmiş. Kaçıyor. Kimse görmez. Ve yıllarca orada büyümüş. Yani orada evlatları yetişmiş. Büyük bir köy olmuş. Fakat daha sonra kader ilahi yeniden sarsıyor ki üstadı nasıl gizleyecek? Yani acip bir kaderin şeyi cilvesi. Tabii o mübarekler bu sefer Yezidiler ve Şemsiler musallat olmuş. Bunlar aynı inanca ait bir <coughs> sapık mezhep. Bunlar Kürtlerin bir grubu. Şu anda da var. Ama sevindirici bir haber, şu anda Yezidilerden yüz elli aile Risale-i Nur'u tanıyarak Müslüman olmuş. Yani o da ayrı bir alem. Ama ateist ve tamamen şeye, güneşe ve yıldıza tapan insanlar bunlar. Yani böyle Sabilerin putperest tarzı. Bunlar evlad-ı Resul'e musallat olmuşlar. Allah ya musallat edecek, üstadı gizleyecek. Onun üzerine Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin torunları isim isim var. Bir kısmı Hama'ya kaçmış, bir kısmı Kahire'ye gitmiş. Küçük Ali diye bilinen meşhur bir oğlu, o büyük bir allame, orada yirmi yıl müderrislik yapmış. Daha sonra vatan hasretiyle yanamam deyip tekrar Hama'ya dönmüş. Şu anda üstadın annesi tarafından dayıları tümüyle Hama'da. O da çok enteresan çıktı. Şimdi Hama'dan sonra yeniden ben kendi memleketime gideceğim deyip harap olan Hiyal'a gelmiş. Yani Hiyal dediği üç yüz kilometre Bitlis'e, Hizan'a. Çok uzak değil. Ve arkasından ve arkasından orada yine Şemsiler rahatsız etmişler. Şemsiler rahatsız edince Şemseddin el-Hiyali dediğimiz o üstadın dedelerinden biri doğru aynen şöyle Kürda Hakkari'ye hicret etmiş. Kürda Hakkari dediği Kürt bölgesi olan Hakkari'ye. Ve tümü Kanuni Sultan Süleyman zamanı tapu tahrir defterlerinde tamamı mevcut bu bilgiler. Yani ve orada Hiyaliyin aşireti, üstadın babası tarafından olan aşiret şu anda Kuzey Irak ve Suriye'de bir buçuk milyona yakın ferdi var bunların. Hepsi üstadı akrabaları olduğunu biliyor. Nasıl biz bu zamana kadar farkına varmadık ona şaşırıyorum yani. Ve arkasından onlar Hakkari'de de korkmuşlar ve Şirvan'a gelmişler. Şirvan'da da bir iki ay kadar kalmış, ondan sonra tümüyle gizlenip işte kendi düşmanlarından kurtulmak için Korsunca gelmişler. Ama kader ilahi anne tarafından dedelerini de Seyyid Ahmet'i de oraya getirmiş. Orada mı evlendiler? Yani aile başka türlü mü onu bilemiyoruz. Orasını bilemiyoruz. Daha sonra son iki üç dedede şeye gelmişler, Nurs'a gelmişler. Asıl olan yer Korsunç. Hem baba tarafı hem de dede tarafı. Ben tabii Korsunçlara sordum. Siz buraya nasıl gelmişsiniz, kimsiniz? Hiç bilgi vermedim. Aynen şöyle dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki tane torununu bizi hidayete buraya özel olarak göndermiş. Dedikleri doğru ama Resulullah değil gönderen. Abdülkadir Geylani'nin iki oğlu. Daha sonra biz Şirvan'a gelmişiz. Şirvan'da da düşmanlardan korkmuş, dağların arasında kimse bizi görmez diye Korsunca yerleşmişiz. Böyle diyor, burası onlar yerleşti yerleşeli hiç düşmana maruz kalmamış. Ruslar bile işgalde oraya kadar gelmişler, çekilmişler. Hiç o zamana kadar bin küsur yıl düşman eli değmemiş o Korsunca. Ama zaten değmesi de mümkün değil. Taş yamacı gibi bir şey. Ama anne tarafı ise Hiyadiyin denilen bir sülale. O ayrı bir sülale. O Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ünün neslinden gelen bir sülale.
Yani kısaca bu elhamdülillah inşallah yakında Allah nasip eder, ömür verirse o şecere de geldikten sonra şey yapacağız. Üçüncü bir mesele, üçüncü bir mesele, onu da arz edeyim, bitireyim. Daha fazla üzerine durmayalım. O da çok önemli. Elhamdülillah Üstadın hayatıyla alakalı inşallah abiler dua ederse resmen telife başladık. Ve üç dört gün önce de Rabbim rızasından ayırmasın, çok istediğim halde ulaşamadığım on yedi bin sekiz yüz kırk dört belgeye yeniden ulaştık. Evet, elhamdülillah. Yani üç dört gün önce elimize geldi. Onun için bugünlerde onun sevinciyle yani ondan sonra Sungur abinin şeyi var, Zübeyir abinin fotoğraflı nüfus cüzdan suretleri mahkum olarak, işte ne bileyim ki Ahmet Hüsrev abinin vesaire vesaire. Tüm yani artık eskiden bin dokuz yüz otuz altıya kadar rahmetli Özal'dan almıştık. Şimdi bin dokuz yüz altmış bire hatta seksen dörde kalan olan bütün Üstad ve Nur talebeleriyle alakalı vesikalar şu anda kardeşinizin elinde. Dua edin, Cenab-ı Hak muvaffak eylesin. Yani kısaca bundan ibaret. Tabii üstadın hakikaten anlattıklarının hepsi doğru. Biz ona inanıyoruz ama bunu vesikalamak, bunu vesikalarla aleme göstermek. Malumunuz üstadın Abdülhamid'e sunduğu ilk mektup da ortaya çıktı. O da çok önemli. Hele hele bugünkü P K K ve benzeri hadiselerden dolayı çok önemli. Bir cümlesini arz edeyim. İnşallah. Kusura bakmayın, şunu kapatalım.
Fırıncı abi buraya gelebilir.
Buyurun. Allah razı olsun.
Selamünaleyküm.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ben Fırıncı abiye de tevafuk oldu. Okudum o belgeyi. O ilk mektubunda Üstad Hazretleri diyor ki biz eskiden Diyarbakır, Van e, ve bir de şeyde Erzurum'da üç üniversite biliyorduk. Hayır, mesele öyle değil. Evet. Abi buyurun.
Şuraya gel.
Abi buraya.
Tamam böyle.
Abi buyurun, ne olur.
Bu güzel.
Heh. Ahmet abi de geldi. Ahmet abi. Ahmet abi değil, tamam.
Değil Ahmet abiye benziyor.
Ha. Ben kalkayım mı abi? Heh. Üstad Hazretleri, yani birisi Şemdinli tarafında, birisi Van'da, birisi de Müküs vesaire gibi bir yerde, şu anda hatırlamıyorum. Üç yerde Darülfünun adı altında bir medrese ismiyle meluf olan bir müessese kurulmasını, ama güzel olan tarafı, siz bizzat gördünüz belgeyi, güzel olan tarafı Üstad Hazretleri diyor ki bir, Kuvay Ecnebiye diyor, ecnebi kuvvetler ısrarla Kürt milletini hem İslamiyet'ten uzaklaştırmak hem de Müslüman kardeşleri olan Osmanlılardan ayırmak için gayret gösteriyor.
Bu musibeti önlemenin tek yolu maariftir diyor. O da medrese tarzındadır diye. Yani ilk mektubunda bunu Sultan Hamid'e ifade etmesi, tabi eskiden biliyorduk. Üstad diyordu ben geldim, dilekçe sundum, istedim. Ama elhamdülillah o dilekçenin bizatihi orijinal hali, üstada ait olan hali Cenab-ı Hak lütfetti. Siz duymadınız. Üç gün önce de on yedi bin sekiz yüz kırk dört belgeyi elhamdülillah elde ettik. Yani inşallah üstada, tabi bu ara çok dil uzatılıyor. Belgelerle Üstad Hazretlerinin nasıl bir allame olduğunu, eğer müsaade ederse abi bir şey daha söyleyip kapatacağım.
Bunu, bunu bir de bir tane değil, bin tane söyle.
Üstad Hazretleri, Allah razı olsun, Allah razı olsun. Ha, şimdi çok manidar bir şey. Bunu çoluk çocuk, büyük, yaşlı herkes duyması lazım. Malumunuz yani hoca taifesinin üstadla alakalı iddiası, özellikle belli cemaatlerin, yani nizami bir tedrisat görmediği, yani ilminin basit bir Kur'an kursu hocası şeklinde gibi öyle mütalaa edenler ve öyle görmek isteyenler var. Hayır, bu tamamen ortadan çıktı. Malumunuz Üstad Abdülmecid abiye icazet vermiş. O icazette iki icazetinin olduğunu beyan etmiş. Ve bu icazetlerini de Kafkas seyahatinde kaybetmiş. Yani o da Kafkas'la ilgili belgelerde çıkıyor. Ve biz o verdiği icazetlerden hareket ederek, elimizde çünkü ilmi icazetlerle alakalı arşiv vesikaları o kadar fazla ki Allah'a şükür bir yani fakirliğimiz yok. Orada Üstad Hazretleri'nin iki icazet aldı. İlmi icazet, yani profesörlük manasında. Birisi işte malumunuz İdrisli Molla Fethullah Siirdi Hazretlerinden ki onu malumunuz o silsilede İmam Gazali var, Fahrettin Razi var ve Hazreti Ali radıyallahu anh'a kadar giden silsile tamamen ortaya çıktı o. İkincisi ise zaten Bitlisliler söylüyor, Bitlis'teki o büyük camilerden birinde üstada merasim de yapılmış icazet verilirken. Yani inşallah oranın da fotoğrafını çekeceğiz. Herkes hatırlıyor orayı. Yaşlılar biliyor. Yani nerede üstad oturuyordu, hoca nerede oturuyordu. O doksan yaşında bir zat var. Teker teker anlattı bize. Yani ilmi yönünü. Ama şecere tamamen ortaya çıktı. Üstad Hazretleri hem ulûm-u şer'iye hem de ulûm-u akliyeden icazet almış. Kusura bakmayın, şarttaki bir allame rastgele insanlara icazet vermez hatır için. Yani bu Ecevit'in üç aylık öğretmenlik diplomasına benzemez yani. Bu önemli tabii yani Üstad Hazretleri böyle zirveye ulaşmadan. Bir de Molla Fethullah Siirdi'yi tanıyın. Molla Fethullah Siirdi, Molla Halil Siirdi'nin torunu.
Molla Halil Siirdi, Teftezani gibi ulûm-u akliyede zirvede olan bir adam. Ya sırf Türkiye'de değil, bütün İslam aleminde tanınan bir adam. İkinci icazeti ise Molla Muhammed Celal'de malumunuz. O da yine çok enteresan, Molla Fehim var. Yani Molla Ar- Abdülhakim Arvasi'nin dedesi, üstadları arasında üstadın. Arkasından Molla biliyorsunuz şey var, nedir söyleyin? Molla Taha Hakkari, Seyit Taha Hakkari Kürdi diye biliniyor. Yani bu da çok önemli bir nokta.
Neri, Neri köyünden.
Hı?
Seyit Ali Neri.
Evet, o da çok büyük bir allame ve üzülerek ifade edeyim ki Osmanlı ile alakalı ilk Kürt isyanını başlatanlardan.
Büyük alim, evet. Aha.
Yani bunun şunun için söylüyorum. Yani bir adamın evladı Resul olması bir kısım siyasi oyunlara gelmemesi manasına gelmiyor.
Yani.
O üstada has yani. O vazifeli olduğu için Cenab-ı Hak onu istikamet dairesinde götürmüş. Yani bura önemli. Molla Taha Siirdi, Kürdi diye biliniyor. Ama evladı Resul olduğunda bütün Osmanlı arşivleri onun şeceresiyle dolu.
Ya.
Yani padişahın bizzat şeyi var ona, imtiyaz nişanı var. Ama yani böyle durum. Kısaca bunu da arz edeyim. Yani Üstad Hazretleri birilerinin iddia ettiği gibi böyle bir iki medrese köşesinde kendi gayretiyle bir şeyler öğrenen bir allame değil, bilakis en büyük iki allameden, ki eskiden iki icazet olmazdı yani. Bir icazet yeterli. Ama Cenab-ı Hak demek ileride gelecek itirazları bertaraf etmek için iki büyük allameden icazet almış bir evladı Resul. Allah razı olsun. El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.